2000 yılında kurulan ve savunma sanayi, makine yedek parçaları, dişli, kalıp, traktör, otomotiv, iş makineleri, medikal, toz metalurji, paslanmaz alüminyum, maden, döküm ve plastik sektörlerine hizmet veren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma sahibi İhsan Akalın'ı tanıyoruz.
İhsan Akalın, Kocaeli Üniversitesi İşletme Bölümü İşletme Yönetimi Bölüm mezunudur.
Hı hı.
6 senedir AKALIN Isıl İşlem'de görev yapmaktadır. 2 senedir genel müdür konumunda çalışmaktayım.
Hı hı. Bir aile şirketi aslında burası.
Doğrudur, doğrudur. Kurucu babam 2000 senesinde Ankara Ostim'de ısıl işlem en eski ve köklü ısıl işlem firmasıyız diyebilirim.
Hı hı.
Rahmetli babam firmayı kuruyor. 2 sene önce kendisini kaybettik. Ondan sonra ben yönetimi devraldım. Şu an hiçbir problemimiz yok.
Hı hı.
Devam ediyoruz.
Çok güzel. Yani babadan kalan mesleği devam ettiriyoruz diyebiliriz.
Doğrudur, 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 evet.
Firmamızdan söz etmek istiyorum. Nasıl başladı bu serüven? Kaç yıldır hizmet veriyoruz? Kuruluş hikayemizi dinleyebilir miyiz?
Tabii ki firmamız 2000 senesinden beri hizmet veriyor.
Hı hı.
Isıl işlem, çelik satışı ve bunun yanında mühendislik hizmeti de, metalurji mühendisliği hizmeti de sağlıyoruz.
Hı hı.
Firmamız bünyesinde atmosfer kontrollü fırınlar, tuz banyosu ocakları, vakum fırınları, indüksiyon tezgahı, yani ısıl işlemin gerektirdiği hemen hemen tüm makine ve teçhizatlar mevcut diyebilirim.
Sektörle ilgili detaylı bilgi alıyor ve firmanın çalışmalarını öğreniyoruz şimdi de.
Isıl işlem bölümü çok geniş bir sektöre hitap eden bir hizmet. Savunma, otomotiv, sondaj, maden, medikal, raylı sistemler, yani çeliğin girdiği hemen hemen her sektörde ısıl işlemin bir parmağı, bir eli vardır. Biz de bu sektörlerin tamamına hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Aslında bayağı geniş bir alana sahibiz iş olarak.
Evet, evet, evet.
Teslimatı nasıl sağlıyoruz? Teslimat süreci nasıl oluyor? Size mi geliyorlar? Siz mi gönderim sağlıyorsunuz? Nasıl işliyor bu süreç?
Firmalar genelde malzemeleri bize kendileri kamyonlarıyla ya da kargo veya ambarla bize ulaştırıyorlar.
Hı hı.
Bizim kendi aldığımız yakın çevredeki firmalardan biz kendimiz de malzeme alıyoruz.
Hı hı.
İçeri girdikten sonra tonaj, miktar, malzeme cinsi gibi etkenler malzemenin bizdeki bitişini etkileyen unsurlar oluyor genelde. Bunlara bağlı olarak değişiklik gösteriyorlar.
Hı hı.
3 ila 5 iş günü içerisinde bize getirdikleri malzemenin tekrardan teslim alma şansları oluyor.
Çok hızlı işliyor süreç. Yani 3 ile 5 gün bakıldığında.
Evet, evet.
Günde ton bakımından bakacak olursak kaç ton iş yapıyoruz?
Günde 30 ton civarı bir üretim kapasitemiz mevcut.
Yapılan iş aslında bakıldığında çok riskli bir iş. Büyük risk grubuna sahip bir iş.
Evet, evet.
Bu noktada iş ve işçi güvenliği çok önemli. Siz bu konuda firma olarak ne gibi önlemler alıyorsunuz?
İş güvenliği uzmanları her hafta firmayı ziyarete geliyorlar. Onun dışında kişisel koruyucu ekipmanlar veriyoruz. İçerideki personel arkadaşları kurslara, eğitimlere gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde önlemlerimiz alınmış oluyor.
Yaptığımız işin kalitesi bakımından kullanılan makinaların da iyi olması gerekiyor, iyi seçilmesi gerekiyor.
Evet, doğrudur.
Siz bu makinaları temin ederken nelere dikkat ediyorsunuz bu kaliteyi yakalayabilmek için?
Bizim kullandığımız fırınlarda en önemli etken yedek parça ve arıza gibi durumların yaşanmaması gerekiyor ki prosesler çok uzun sürüyor. En kısa prosesimiz 4-5 saat.
Hı hı.
Bunun dışında 30 saatleri bulan prosesler olabiliyor.
Hı hı.
Teknolojiyi takip etmek bizim için büyük avantaj sağlıyor. Savunma sanayinin en büyük tedarikçilerinden tutun traktör, medikal, otomotiv çok devasa firmalardan iki arka sokağımızda hiç personeli olmayan ya da birkaç personelle çalışan tornacılara, CNC'cilere, herkese hizmet verme şansımız oluyor.
Hı hı. Aslında biz bu ısıl işlemi her yerde görebiliriz. İş yerlerinde, evimizin içerisinde. Yani bakıldığında çok büyük bir alan.
Evet.
Siz de bu alanda her yere giriyorsunuz aslında. Eve, iş yerine, her yere hizmet sağlıyorsunuz. Peki çalışma saatlerinizi öğrenebilir miyiz?
Bizim çalışma saatimiz şöyle: günde 3 vardiya olarak sabah bir grup, öğlen bir grup, gece vardiyasına bir grup olarak devam ediyorlar.
Hı hı.
Sektörümüz gereği elimizin, emeğimizin değmediği herhangi bir yer yok diyebilirim. Bağlantı elemanları, köprüler, işte iş makineleri, inşaat vesaire, dişlerimize yaptırdığımız implantlara kadar ısıl işlem görmüş, geçirmiş oluyor.
Peki nerelere gönderim sağlıyoruz? Sadece Ankara ve çevresi mi yoksa Türkiye içinde 81 ile gönderiminiz var mı?
Şöyle genelde Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz, Doğu Karadeniz bölgesi bizi tercih ediyor lokasyon sebebiyle.
Hı hı.
Bunun dışında Türkiye'nin birçok yerinden müşterilerimiz var.
Babası tarafından kurulan ve artık İhsan Akalın tarafından faaliyetlerine devam eden firmanın gelecek hedeflerini öğreniyoruz.
Hedeflerimiz ilk başta teknolojinin getirdiği yenilikleri takip etmek, olmayanları oldurmaya, yapmaya çalışmak.
Hı hı. Hı hı.
Yeni yatırımlarla hizmet vermeye devam etmek en büyük amacımız.
Yani size verilen bu görevi sonuna kadar devam ettirip bunun devamlılığını sağlamak diyebiliriz.
Evet.
Şimdi de firmada müdürlük görevini yürüten Fırat Sapçı'yı tanıyor ve hem ısıl işlemin ne olduğunu hem de sektörle ilgili çalışmalarını öğreniyoruz.
Ben Fırat Sapçı, 1983 Orta Doğu Teknik Üniversitesi Metalurji Mühendisliği bölümünden mezun oldum. İşte yaklaşık 40 yıla yakın bir süreden beri bu meslekte çeşitli firmalarda bu alanda çalıştım ve son 4 seneden beri de AKALIN Isıl İşlem'le birlikte yola devam ediyoruz.
Detaylarından bahsetmek istiyorum. Isıl işlem nedir?
Ya şimdi ısıl işlem hani genelde piyasada değil de günlük hayatımızda çeliğe su verme kavramını duymuşuzdur.
Hı hı.
Kabaca söylemek gerekirse bizim yaptığımız işlem çeliğe su verme işlemi. Ancak tabii bunu biraz daha bilimsel ve mühendislik diliyle anlatacak olursak, metalik malzemeleri çeşitli ısıtma ve soğutma yöntemleriyle çalışma koşullarında sahip olmaları gereken özelliklerin kazandırılması işlemleridir. Isıl işlem dediğimiz şey. Bu nihai işlemler olabilir, ara işlemler olabilir, farklı farklı yöntemler olabilir. Sertleştirme işlemleri olabilir, yumuşatma işlemleri olabilir, normalizasyon dediğimiz işlemler olabilir, yüzey işlemler olabilir. Farklı farklı işlemler söz konusu burada. Geniş bir alan var. Ama önemli bir prosestir yaptığımız ısıl işlem. Çünkü ısıl işlem görmemiş bir malzemeyi çalışma koşullarında kullanma şansınız yoktur. Yani onun bir ömrü yoktur. Çok kısa süre içerisinde kullanılmaz hale gelebilir malzemeler. Onun için ısıl işlemle biz bu özellikleri kazandırıyoruz. Nedir bu kazandırdığımız özellikler? İşte yorulma dayancı dediğimiz şey, yorulma ömrü dediğimiz şey. Bu ömrü uzatıyoruz. Aşınma dayanımını arttırıyoruz. Mukavemet özelliklerini arttırıyoruz. Darbeye karşı özelliklerini arttırıyoruz. İşlenebilirliklerini arttırıyoruz. Şekillendirilebilirlik özellikleri kazandırıyoruz. Buna benzer özelliklerdir.
Sanayi alanında birçok farklı sektöre hizmet veren ve bu sektörlerin olmazsa olmazı olarak görülen ısıl işlemin önemini ve süreçleri Fırat Sapçı'dan dinliyoruz.
Oradaki süreç şöyle, yani bizim yaptığımız şey bir proses zaten. Bir proses hizmeti veriyoruz. Biz bir ürün üretmiyoruz.
Hı hı.
Çelik malzemelerden muhtelif parçaları, muhtelif komponentleri üreten bir sürü firmalar var. Bunlar çeşitli yöntemlerle, işte talaşlı imalatlı olsun, sıcak ya da soğuk şekillendirme yöntemleriyle, döküm yöntemleriyle olsun bu komponentleri üretiyorlar bir şekilde. Ve o komponentlerin uluslararası standartlara göre sahip olması gereken özellikleri biz kazandırıyoruz.
Çeşitli imalatçılardan, bu bahsettiğim şekilde çeşitli imalatçılardan firmamıza gelen ürünlere biz imalatçıların talep ettiği standartlara göre prosesleri belirleyerek o hizmeti veriyoruz. Yani süreç bu şekilde işliyor. Yani önemli olan orada müşterinin bize ne istediğini doğru tanımlayabilmesi ve bizim de o tanımlanan taleplere göre doğru prosesleri belirleyerek malzemeye, o parçaya istenen karakterleri kazandırmak.
Çok güzel. İzleyicilerimize ısıl işlemin önemi hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani şimdi ısıl işlem deminden beri bahsettiğim gibi olmazsa olmaz bir şey. Yani siz bugünkü imalat teknolojileriyle her türlü malzemeye istediğiniz şekli verebilirsiniz. En hassas ölçülerde, en hassas özelliklerde, yüzey kalitesinde bu malzemeleri üretebilirsiniz, işleyebilirsiniz. Ancak demin de bahsettiğim gibi çalışma koşullarında sahip olması gereken özellikleri kazandıramadığınız sürece yaptığınız şeyin bir anlamı yoktur. Dolayısıyla ısıl işlem işte malzemeyi malzeme yapan, özellikleri kazandıran bir proses olduğu için son derece önemli bir prosestir. Yani malzemenize, ürettiğiniz parçaya çok yüksek bir katma değer katan bir operasyondur.
Ömrünü uzatıyor bir nevi.
Ömrünü uzatırsınız, değerini arttırırsınız, çalışabilir hale getirirsiniz. Yani canlandırırsınız siz çeliği. Ben öyle tabir ederim çoğu zaman. Isıl işlem çeliğe can vermektir, canlandırmaktır aslında. Siz o işlemi doğru düzgün yaparsanız canlı bir çelik elde edersiniz. Yanlış yaparsanız da o çeliği öldürürsünüz, hurda edersiniz, yok edersiniz. Onun için son derece önemlidir. Dolayısıyla biz işimizi doğru yapabilmemiz için müşterimizin de bize taleplerini çok doğru bir şekilde tanımlaması, taleplerini bizden doğru bir şekilde istemesi en önemli unsurlardır.
Doğru firma seçiminin önemini dile getiren Fırat Sapçı, hedefleri arasında gençleri yetiştirmek olduğunu paylaşıyor ekibimizle.
Burada dediğim gibi yani ısıl işlemde bir parçayı siz isterseniz vezir edebilirsiniz, isterseniz rezil edebilirsiniz. Dolayısıyla orada yapılacak işlem son derece önemli. Isıl işlemi de doğru firmayı seçmek için ısıl işlem yaptıracağınız firmanın geçmişine bir bakmanız gerekiyor. Bilgi birikimine bakmanız gerekiyor. Tecrübesine bakmanız gerekiyor ve teknolojisine bakmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Uluslararası standartlara, kalite taleplerine, kalite gereksinimlerine ne kadar uyabildiğini, bunları nasıl yorumladığını, yorumlayabilip yorumlayamadığını ve burada belli bir mühendislik niteliğine sahip olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Bunları doğru tespit edebilirseniz doğru firmaları da seçme imkanınız vardır.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Son olarak firma hedeflerimizi aldık İhsan Bey'den ama sizin bu alanda hedefleriniz nelerdir? Bakıldığında 40 senenizi vermişsiniz aslında ama bu süreçten sonra nasıl ilerlemek istiyorsunuz?
Yani tabii şimdi tabii bizim artık bu saatten sonra benim kendi adıma bunca yıllık tecrübelerimizi genç meslektaşlarımıza aktarabilmek meselesi vardır. Onları yapmaya çalışıyoruz. Ama bundan sonra yapılması gereken şeyler tabii teknoloji ilerliyor, talepler, ihtiyaçlar farklılaşıyor, o ihtiyaçların belirlediği standartlar farklılaşıyor. Bunları takip edebilecek düzeyde bir altyapıyı oluşturmak gerekiyor. Özellikle burada insan kalitesi son derece önemli, insan kaynakları son derece önemli. Kendimizi bu alanda özellikle metalurji ve malzeme mühendisliği alanında geliştirmemiz, ilerletmemiz, o alandaki teknolojik uluslararası gelişmeleri son derece yakından takip ederek onları da kendi ülkemizde, kendi koşullarımızda uygulayabilir hale gelmektir önemli olan.
Çok güzel. Yani siz bu tecrübeyi sizden sonraki nesile de aktarmak istiyorsunuz.
İşte amacımız o bu saatten sonra.
Hedefiniz bu yönde. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere Fırat Bey. Sizleri tanıdığımıza çok memnun olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Aynı şekilde biz de sizlerin başarısının devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, bugün sizlere Ankara Ostim'den seslendik. Akalın bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.